Bir bildirim geldiğinde sadece masamda oturuyordum. Telefonum titredi, ekran parladı. Normalde babamın paylaşımlarına bakmazdım. Çünkü hep aynıydı. Politik yorumlar, eski fotoğraflar, alaycı sözler. Ama bu defa farklıydı. Başlık gözlerimin önünde yandı. Aileden birini silebilsen o o mu olmalı? Bir an nefesim kesildi. Altında bir fotoğraf vardı. Benim fotoğrafım. Zaman durdu. Ekrandaki kelimeler dondu sanki. Okudum. Tekrar okudum. Ama beynim kabul etmedi. Bu bir şaka olmalı dedim kendi kendime. Fakat altındaki yorumlar, onlar gerçeği haykırıyordu. Cesaret işi bu. Her ailede bir kara koyun vardır. Doğru karar verilmiş bence. Gözlerim doldu. Birisi bana değil bir soruna gülüyormuş gibi davranıyordu. Ve o sorun bendim. Telefonu kapatamadım. Parmaklarım titredi. Midemde taş gibi bir ağırlık hissettim. Yutkundum ama boğazımdan hiçbir şey geçmedi. O postun altında annemin de beğenisini gördüm. O an anladım. En kötüsü babamın yaptığı değildi. En kötüsü kimsenin bunu yanlış bulmamasıydı. Tuvalete gittim, kapıyı kilitledim. Aynada kendime baktım. Neden? Dedim fısıltıyla. Ne yaptım ki? Yıllardır babamı memnun etmek için uğraştım. Sessiz oldum, çalışkan oldum, kibar oldum. Onun gurur duyacağı bir evlat olmayı istedim. Ama o hep uzaktı, soğuktu. Şimdi ise beni tamamen silmişti, tek bir kelimeyle. Titreyen parmaklarımla bir mesaj yazdım. Baba, neden? Ama gönderemedim. Sildim. O gece eve erken dönmedim. Sokaklarda yürüdüm, adımlarımın sesini bile duyamadım. Sanki dünya beni dışlamıştı. Sonunda eve vardığımda sessizlik kulaklarımı patlatıyordu. Salonun ışığını açtım, kanepede oturdum. Ekran hala elimdeydi. O cümle beynimin içinde dönüp duruyordu. Aileden birini silebilsen? Ben silinmiştim. Bir gönderiyle kapı açıldı. O geldi, babam hiçbir şey olmamış gibi eve girdi. Anahtarlarını masaya bıraktı. Gözleri bana değdi ama yüzünde tek bir duygu yoktu. "A, gördün değil mi?" dedi. Gördüm dedim zorla. Neden yaptın? Omuz silkti. Şaka işte. Şaka mı? Sesim yükseldi. Herkesin önünde beni aşağıladın. Çok ciddiye alıyorsun her şeyi dedi. Gözlerim doldu. Annem, o da beğenmiş. Bir gülümseme belirdi yüzünde. Demek sonunda aynı fikirdeyiz. Sanki biri içime bıçak sapladı. Ben senin kızınım. O an sesi soğudu, yüzü taş kesildi. Sen uzaklaştın. Ben sadece gerçeği söyledim. Ne gerçeği? Bana uzun uzun baktı. Bu eve hiç ait olmadığın gerçeği. O an içimde bir şey kırıldı. Ayakta durmakta zorlandım. Her nefes acı veriyordu. Ceketini aldı, kapıya yöneldi. Bazen yeniden başlamak için silmek gerekir dedi. Kapı kapandı. Ev bomboş kaldı. Sessizlik bile acıtıyordu. Telefonum titredi. Ekranda bir mesaj belirdi. Bilinmeyen numara. Onu anlamıyorsun. Ama o haklı. Yalanlar sen doğmadan önce başladı. Kalbim sıkıştı. Ne yalanı, ne demek istiyordu? Babamın sözleriyle birleştiğinde bu mesaj her şeyi kararttı. O anda fark ettim. Bu hikayede ben sadece kurban değildim. Ben başkasının sakladığı bir sırrın içindeydim. Ve bu daha başlangıçtı.
O mesajdan sonra günler birbirine karıştı. İşe gitmedim. Telefonu kapattım. Evde saatlerce duvarlara baktım. Bir insanın kendi ailesi tarafından silinmesi nasıl bir şeymiş, yaşayarak öğrendim. Ama o mesaj, yalanlar sen doğmadan önce başladı. Kimin yalanıydı bu? Onun mu, annemin mi? Yoksa ikisinin birlikte mi? Üçüncü gün kapı çaldı. Açmak istemedim ama ısrarla çalındı. Kapıyı araladığımda karşımda kız kardeşim Elif'i buldum. Ne istiyorsun? Dedim soğukça. Konuşmamız lazım dedi. Her şeyi nokta Elif'le uzun zamandır görüşmüyorduk. Babamla aram kötüleştikçe o bana uzaklaştı. Onun gözünde ben hep ailede sorun çıkaran kişiydim. Ama bu defa bakışlarında bir şey vardı. Korku. Babam hastaneye kaldırıldı dedi. Dün gece kalbi durmuş kısa süreliğine. Ne hissettiğimi tarif edemem. Öfke mi, korku mu? Boşluk mu, yaşıyor mu? Evet ama garip davranıyor. Sürekli bir şeylerden bahsediyor. Onu bulacak diyor. Her şey ortaya çıkacak. Elif'in sesi titriyordu. Kimi bulacak? Diye sordum. Bilmem dedi gözlerini kaçırarak. Ama adını söyledi. Kimin adını? Bir sessizlik. Sonra fısıltıyla söyledi. Anlamato isim kafamda yankılandı. Daha önce hiç duymamıştım ama kalbim garip bir şekilde hızlandı. Kim bu Anna dedim. Bilmiyorum ama o ismi defalarca tekrarlıyor. Derin bir nefes aldım. Seni babanın yanına götüreyim dedi Elif. Belki seninle konuşur, başta istemedim. Onu görmek istemiyordum. Ama içimde bir ses, gitmem gerektiğini söylüyordu. Bir saat sonra hastanedeydik. Odasına girdiğimde kalbim sıkıştı. Babam oradaydı, oksijen cihazına bağlı. Yüzü solgun ama gözleri açık. Beni görünce dudakları hafifçe kıpırdadı. Geldin dedi kısık bir sesle. Elif dışarı çıktı yalnız kalmamız için. Neden o postu yaptın dedim. Neden bana bunu yaptın? Gözlerini kapadı. Çünkü sen gerçeği hak ediyorsun. Ne gerçeği? Zorlukla nefes aldı. Sen benim hatamsın ama suçum değilsin. Sanki biri içime buz koydu. Ne demek istiyorsun? Gözlerini tavana dikti. Gerçeği annene sor. O biliyor. Başımı salladım. Annem hiçbir şey bilmiyor. Gülümsedi acı bir şekilde. Tam tersine. O başlattı. Sözleri havada asılı kaldı. Cihazların sesi kalbimin atışına karıştı. Tam bir şey diyecektim ki kapı açıldı. Bir hemşire içeri girdi. Ziyaret süresi doldu dedi. Babam gözlerimin içine baktı. Kutuyu bul dedi. Her şey orada. Ne kutusu? Ama cevap vermedi. Gözleri kapandı, cihaz uyarı sesi vermeye başladı. Koşarak içeri girdiler. Hemşire beni dışarı itti. Elif ağlıyordu. Ne oldu? Kalbi tekrar durdu. Koridorda bir sandalye bulup oturdum. Ellerim titriyordu. Kutudan bahsetmişti. Hangi kutu? Ve kimdi Anna? 15 dakika sonra doktor çıktı. Şimdilik stabil ama dinlenmesi gerek dedi. Başımı salladım ama dinlemedim bile. Elif koluma dokundu. Eve git biraz uyu ama ben hastaneden çıkınca doğruca eve gitmedim. Onun ofisine gittim. Eski evimizdeki küçük odaya. Kapıyı açtığımda her şey yerli yerindeydi. Aynı düzen, aynı kokular. Masanın üstünde boş bir kadeh.
Ve çekmeceler ilkini açtım. Faturalar, belgeler. İkinciyi eski fotoğraflar. Üçüncüsü kilitliydi. O an kalbim hızla atmaya başladı. Çekmeceyi zorladım, açılmadı. Masadaki küçük heykelcik gözüme çarptı. Altına baktım. Bir anahtar titreyen parmaklarımla çekmeceyi açtım. İçeride eski bir kutu vardı. Üzerinde solgun bir not. Anna 1988. Kutuyu aldım, yere oturdum. Kapağını kaldırdım. İçinde bir mektup, birkaç siyah beyaz fotoğraf ve küçük bir bebek patiği vardı. Mektubu açtım. Kağıt eskiydi ama mürekkep hala okunuyordu. Bu satırları okuyan kişi gerçeği öğrenmeye hazır olmalı. Gerçek bazen kan gibidir. Akar ama temizlemez. Eğer bunu bulduysan seni uyardılar demektir. Ben Anna'yım. Ve sen benim kızım değilsin. Ya da belki tam olarak öylesin. Mektup elimde titredi. Dünya bir anda sessizleşti. Sadece kalbimin sesi vardı. Ağır, sert, acı dolu ve dışarıdan bir ses geldi. Kapının önünde ayak sesleri. Birisi fısıldadı. Onu buldun. Kapının önünde biri vardı. Ses tekrar geldi, alçak ve karanlık. Onu buldun değil mi? Kalbim duracak gibi oldu. Elimden kutu düştü. Ayağa kalktım, kapıya yaklaştım ama açmadım. Kim var orada? Diye bağırdım. Cevap gelmedi, yalnızdım. Ya da öyle sanıyordum. Titreyen ellerimle kapı kolunu tuttum. Birden dışarıdan bir adım sesi daha geldi, sonra uzaklaştı. Pencereye koştum. Yağmur yeniden başlamıştı. Karanlık sokakta bir gölge hareket etti ve kayboldu. Kapıyı kilitledim. Kutu hala yerdeydi. İçindeki mektuba tekrar baktım. Cümleleri tekrar tekrar okudum. Ben Anna'yım. Ve sen benim kızım değilsin. Ya da belki tam olarak öylesin. Bu ne demekti? Eğer ben onun kızıysam, peki annem kimdi? Yoksa Anna annemden önce babamın sevdiği kadını mıydı? Fotoğraflara baktım. Eski sararmış fotoğraflar. Birinde genç bir kadın vardı, uzun saçlı. Yüzünde hafif bir tebessüm. Yanında babam. Onu hemen tanıdım. Ama elleri onun belindeydi. Fotoğrafı titreyen parmaklarımla tuttum. Bir başka fotoğrafta ise o kadın yalnızdı. Arkasına tarih yazılmıştı. 1988, doğum yılım. Boğazıma bir şey düğümlendi. Aniden içimdeki her şey buz gibi oldu. Masanın çekmecesinde başka bir zarf daha buldum. Üzerinde sadece bir kelime yazıyordu. Gerçek. Zarfı açtım. İçinden bir anahtar çıktı. Küçük, paslı, üstünde 17 rakamı. Ne anlama geldiğini bilmiyordum. Ama bir şey beni o anahtarı cebime koymaya itti. Sanki içimde bir ses, bu daha bitmedi diyordu. O gece uyuyamadım. Her gök gürültüsünde yerimden sıçradım. Beynimde aynı kelimeler dönüp duruyordu. Anna, 1988, anahtar sabah olduğunda Elif aradı. Babamın durumu kötüleşti dedi. Sesi titriyordu. Ne demek kötüleşti? Yoğun bakıma alındı, elimden telefon kaydı. Bir şeyin hızla çöktüğünü hissettim.
Ama o sırada pencereden bir hareket gördüm. Aynı gölge, aynı duruş. Birisi evin önündeydi. Kapıyı açtığımda kimse yoktu. Ama kapının eşiğinde bir zarf vardı. Islanmıştı ama okunabiliyordu. Üzerinde el yazısıyla "Onun hikayesini öğrenmek istiyorsan göl evine git." Göl evi. Babamın eskiden gittiği o yer. Çocukken orada birkaç kez bulunmuştum. Ormanla çevrili, yalnız bir evdi. Oraya her gidişinde annemle tartışırlardı. Elimi anahtara götürdüm. Üstündeki 17 rakamı parmaklarımda soğuk bir his bıraktı. Belki de cevap oradaydı. Akşamüstü arabayla yola çıktım. Yağmur hala yağıyordu. Yolun iki yanında ağaçlar, dallar birbirine eğilmişti. Radyo sessizdi. Sadece motorun sesi kalp atışlarımla yarışıyordu. Gölevi uzaktan göründü. Pencereler kapalıydı. Kapı yarı açık. Kalbim hızlandı, içeri girdim. Her yer toz içindeydi. Zemin gıcırdadı, duvardaki saat durmuştu. Bir an ses duydum. Zemin katından bir tıkırtı. Elime telefonun ışığını aldım, yavaşça aşağı indim. Karanlıkta eski bir sandık vardı. Üstünde paslı bir kilit anahtarı çıkardım. 17 rakamı kilidin üstündeki yuvaya tam oturdu. Kilidi çevirdim. Klik sandığın kapağını açtım. İçinde eski gazeteler, birkaç fotoğraf ve bir defter vardı. Defterin kapağında yazıyordu: Anna günlük. Ellerim titredi. İlk sayfayı açtım. Tarih 12 Nisan 1988, onunla bir sırrım var. Eğer biri öğrenirse her şey biter. Ama artık saklayamam. Çünkü içimdeki hayat büyüyor. İçimdeki hava kesildi. Devam ettim. Eğer bu defteri biri bulursa bilsin ki ben onu sevdim. Ama o beni susturmak istiyor. O anda evin üst katından bir gürültü geldi. Bir şey devrildi. Başımı kaldırdım. Sessizlik. Sonra bir gölge geçti. Birinin yukarıda olduğunu anladım. Tavandaki o gürültü, kalbim sanki kaburgalarımı parçalayacak gibiydi. Elimdeki telefonu daha sıkı tuttum, ışığı yukarı çevirdim. Kimse cevap vermedi. Sadece rüzgar kırık pencerelerden içeri süzülüyordu. Yavaşça merdivenlere doğru yürüdüm. Her basamakta tahtalar inliyordu. Sanki ev beni istemiyordu. Bir noktada durdum, derin nefes aldım. Kendime fısıldadım. Bu sadece eski bir ev. Sadece rüzgar. Ama içimdeki ses başka bir şey söylüyordu. Burada yalnız değilsin. Üst kata çıktığımda loş bir ışık fark ettim. Koridorun sonunda bir oda, kapısı aralıktı. İçeriden hafif bir ıslık sesi geliyordu. Sanki biri nefes alırken ağlıyordu. Kapıyı ittim. Oda boştu. Ama yerde bir sandalye devrilmişti ve duvarda eski bir fotoğraf asılıydı. Yaklaştım. Fotoğrafta babam vardı. Yanında aynı kadın, Anna. Bu kez karnı şiştiydi, hamileydi. Dizlerimin bağı çözüldü. Fotoğrafın altına kurşun kalemle bir not yazılmıştı. Hiç doğmaması gereken biri. Nefesim kesildi. Bu cümle beni darmadağın etti. Ben, dedim fısıldayarak. Ben miyim o kişi? Duvarın dibinde eski bir kutu daha gördüm. Kapağı kırıktı. İçinde mektuplar vardı ama çoğu yırtılmış, yakılmıştı. Sadece biri sağlamdı. Üzerinde yazıyordu. Eğer biri bana bir şey yaparsa onu o göle saklayacak. Göl.
Pencereden dışarı baktım. Sis gölün yüzeyini kaplamıştı. Rüzgarın sesi uzak bir uğultu gibiydi. Işığı kapadım, derin nefes aldım. Korku ve merak aynı anda içimi sardı. Evin arka kapısından dışarı çıktım. Ay karanlık bulutların arasından çıkmış, suyun üstünde solgun bir ışık bırakmıştı. Kıyıya yürüdüm. Ayaklarım çamura battı ama durmadım. Bir an sanki biri adımı fısıldadı. Zeynep! Sesin yönüne döndüm. Hiç kimse yoktu. Sadece su, sadece sessizlik. Ama o anda gölün ortasında bir şey parladı. Sanki metal bir yüzey ay ışığını yansıtıyordu. Yavaşça eğildim. Suya uzandım. Parlayan şey bir zincirdi. Küçük bir kolye çekip çıkardım. Kolyede iki harf vardı. I.N. Anna ve Mehmet. Babamın adı, bedenim uyuştu. O sırada telefonum titredi. Ekranda bir mesaj. Eğer o kolyeyi bulduysan artık duramazsın. Numara yine gizliydi. Etrafıma baktım, kalbim hızlandı. Birinin beni izlediğini hissediyordum. Hızla eve geri döndüm. Defteri, kolyeyi ve mektupları çantama koydum. Artık biliyordum. Bu sadece geçmişin hikayesi değildi. Biri hala buradaydı ve istemediğim bir sırrı koruyordu. Arabaya atladım, motoru çalıştırdım. Ama arabanın aynasında bir yansıma gördüm. Evin kapısında biri duruyordu. Kadın silüeti, uzun saçlı, beyaz elbiseli. Gözlerimi kırptım ama gölge kayboldu. Yolu kaplayan sisin içinden çıktım. Her şey bulanıktı. Eve vardığımda saat gece yarısını geçmişti. Kapıyı kapattım, sırtımı duvara dayadım. Korkudan nefes alamıyordum, çantayı açtım. Defteri tekrar elime aldım. Sonraki sayfayı çevirdim. O bana bir seçim sundu. Ya sessiz kalacaksın ya da seni kimse duymayacak. Ama ben yazmayı seçtim. Çünkü gerçeği öldürmek, beni öldürmekten kolay. Kalem izleri sanki titremiş gibiydi. Sayfanın köşesinde kurumuş kan lekesi vardı. O anda elektrik gitti. Oda tamamen karanlığa gömüldü. Bir nefes duydum. Çok yakından, kulağımın dibinden gelen bir fısıltı. Seni de susturacaklar. Işığı açtığımda kimse yoktu. Ama aynada arkamda bir silüet belirdi ve gözden kayboldu. O an anladım. Bu sır sadece geçmişe ait değildi. Ve babamın beni silmek istemesinin tek nedeni gerçeği korumaktı. Ama artık çok geçti. Çünkü ben her şeyi başlatmıştım. O geceden sonra hiçbir şey aynı olmadı. Uyuyamadım. Gözlerimi her kapattığımda o silüet gözümün önüne geliyordu. Beyaz elbise, uzun saç, göl kadar sessiz bir yüz. Ama en kötüsü o fısıltıydı. Seni de susturacaklar. O cümle beynime kazınmış gibiydi. Kendime bu sadece korkudan gelen halüsinasyon dedim. Ama içimde bir his, bunun ötesinde bir şey olduğunu söylüyordu. Sabah olduğunda yağmur dinmişti. Gökyüzü gri, sessizdi. Kahve yaparken telefon çaldı. Arayan Elif. Tereddütle açtım. Baba dedi. Uyandı. Sözleri kalbimi hızlandırdı. Ne dedi? Sadece bir şey tekrarlıyor. Anahtar. Onu buldu.
Artık zaman kalmadı. Donup kaldım. Hangi anahtar? Elif'in sesi boğuktu. Bilmiyorum. Ama seni görmek istiyor. 10 dakika sonra arabadaydım. Hastanenin koridorları, antiseptik kokusu, floresan ışıklar, her şey soğuktu. Babamın odasına girdiğimde gözleri bana kilitlendi. Zayıflamıştı ama bakışı hala sertti. Kutuya dokundun değil mi? Dedi. Sessiz kaldım. Demek doğruymuş diye fısıldadı. Onlar seni de susturacak. Kim? Sesim titredi. Baba, kim onlar? Elini uzattı, bileğimi yakaladı. Eğer birini silebilsen kimi seçerdin? Bu cümleyi duyar duymaz içimdeki öfke kabardı. Sen hala o lanet anketteki gibi mi düşünüyorsun? Gözlerini kapadı. O bir oyun değildi. Seni korumaya çalıştım. Korumaya mı? Beni herkesin önünde rezil ederek mi? Bir anda nefesi kesildi, makineler bipledi. Hemşire içeri koştu. Kapıya kadar çekildim, elim ağzımda. Onu kurtarmaya çalışırken o son bir kez gözlerini açtı. Set, dedi fısıltıyla. 7S numara. Gölün altında kalbim sıkıştı. 17. anahtarda da aynı sayı vardı. Hemşire beni dışarı çıkardı. Dinlenmesi lazım dedi. Ama ben çoktan orada değildim. Aklımda tek bir şey vardı. Göl akşamüstü, hava kararmadan oradaydım. Sis yine çökmüştü. Su sessiz ama altında bir sır vardı. Kıyıya yürüdüm. Cebimden o paslı anahtarı çıkardım. Üzerindeki 17 rakamı göl suyuyla parladı. Ama suyun kenarında bir şey fark ettim. Ayak izleri. Benimkiler değildi, kalbim hızla atmaya başladı. Telefonum çaldı. Numara gizliydi. Açtım. Sessizlik. Sonra tanıdık bir nefes. Babana inanma dedi kadın sesi. O beni orada bıraktı. Ses Anna'nın sesiydi, dilim tutuldu. Kimsin sen? Beni gölün altında bulacaksın dedi. Ama bulduğunda artık geri dönemezsin, bağlantı koptu. Ellerim titriyordu. Bir an göl kıyısına diz çöktüm, suya baktım. Karanlıkta bir parıltı gördüm. Sanki suyun altında metal bir şey vardı. Ayakkabılarımı çıkardım, suya girdim. Soğuk kemiklerime kadar işledi. Ellerimle aramaya başladım. Çamur, taş, yosun. Ve sonunda bir metal kutuya dokundum. Kutuyu çıkardım. Ağırdı. Kilitliydi. Anahtarı taktım. Tık. Açıldı. İçinde siyah beyaz bir fotoğraf, bir kolye ve sararmış bir belge vardı. Belgenin üstünde yazıyordu. Doğum kaydı 1988, altında isim Zeynep Anna Demir, dizlerim çözüldü. Bu benim adım değildi. Ama doğum tarihi benimle aynıydı. Fotoğrafta babam, annem ve kucağında bir bebek vardı. Ama bebek ben değildim. Yanaklarında küçük bir ben vardı. Bende yoktu. Birden bir şey anladım. Ben o çocuk değildim. Ben onun yerine geçen biriydim. O sırada gölün üstünde bir gölge belirdi. Bir kadın figürü sessizce bana bakıyordu. Elinde bir şey vardı. Bir fotoğraf. Aynı fotoğraf, sesim kısık çıktı. Ani ana, sen misin? Kadın başını eğdi. Sonra parmağını dudaklarına götürdü. Sessizlik işareti. Ve ardından sisin içinde kayboldu. Arkadan bir el omzuma dokundu. Döndüm. Elif'ti. Ne yapıyorsun burada? Diye bağırdı. Her şeyi öğrendim dedim. O bebek. Ben değilim. Elif'in yüzü bembeyaz oldu. O zaman kim? Ama cevabı veremedim. Çünkü gölün ortasından bir ses geldi. Derin, yankılı, sanki suyun içinden birisi konuşuyordu. Gerçek, kanla açılır.
Gerçek kanla açılır. O kelimeler gölün sessizliğini deldi. Elif'le birbirimize baktık. Onun gözlerinde korku, benimkinde sadece boşluk vardı. Su bir anlığına sanki nefes aldı, dalgalandı, sonra tekrar durdu. Elif dizlerinin üzerine çöktü. "Buradan gidelim," dedi. "Lütfen Zeynep, artık yeter." Ama ben bakışlarımı gölden ayıramadım. İçimde bir ses hala cevap bekliyordu. Kimdim ben? Ve o bebek? Neden ben onun yerine geçmiştim? Kutuyu tekrar açtım. Belgelerin arasında bir zarf daha vardı. Daha önce görmemiştim. Zarfın üzerinde babamın el yazısıyla tek bir kelime yazıyordu. Affetme. Ellerim titredi. Zarfı açtım. İçinde birkaç satır vardı. Bu satırları okuduğunda belki ben olmayacağım. Ama bilmeni istiyorum, seni ben seçmedim. Seni hayatta tutmak için biri öldü. Anna'nın bebeği öldüğünde annen seni onun yerine koydu. Kanınız aynıydı. Yaşasın diye bir hayat diğerine karıştı. Dünya başımın üzerinde dönmeye başladı. Elif sessizce ağlıyordu. Ben sadece boşluğa bakıyordum. Demek o yüzden silinmeliydim. Çünkü ben hiç var olmamıştım. Bir rüzgar esti. Gölün üstündeki sis hareketlendi, şekiller aldı. Bir an için o kadını, Anna'yı yeniden gördüm. Elinde bir bebek tutuyordu. Bana bakıyordu. Ama bu kez yüzünde nefret yoktu. Hüzün vardı, kabulleniş vardı. Elif omzuma dokundu. "Hadi gidelim," dedi. Ama o anda cebimdeki telefon titredi. Bilinmeyen numara. Açtım. Sessizlik. Sonra babamın sesi geldi. Zayıf ama netti. "Sakın onlara inanma." Baba, o bebek ölmedi. Ne diyorsun sen? Anna seni korumak istedi. Ama annen, cümlesi yarım kaldı. Bir çığlık. Bağlantı kesildi, Elif panikledi. "Hastaneyi ara." Ama ben çoktan koşmaya başlamıştım. Arabaya atladım, motoru çalıştırdım. Yağmur yeniden başladı. Farlar ıslak asfaltta solgun çizgiler bırakıyordu. Yol sonsuz gibi geliyordu. Hastaneye vardığımda odası boştu. Bir hemşire bana baktı. "Kalbi durdu," dedi kısaca. Geri getiremedik, dizlerim çözüldü. Sanki biri göğsümün içinden kalbimi çekip almıştı. Ama sonra fark ettim. Yatağın yanında bir şey vardı. Küçük bir kayıt cihazı. Üzerinde etiket, 17 tuşa bastım. Cızırtılar arasında babamın sesi duyuldu. "Eğer bu kaydı bulduysan artık her şeyi biliyorsun. Anna senin annenin kız kardeşiydi. O bebek senin ikizin değildi, sendin. Doğduğunda kalbin durdu. O an Anna kendi kanını sana verdi. Kendi hayatını senin için bıraktı." Cihazdan çıkan ses giderek zayıfladı. "O yüzden seni sildirmek istedim. Çünkü bu yükle yaşamanı istemedim." Gözyaşlarım kontrolsüzce aktı. Elif yanımda sessizce ağlıyordu. Ben duvar gibi kaldım. Birden cihazdan son bir cümle geldi. "Göl seni çağırırsa gitme," ama çok geçti. Göl zaten beni çağırmıştı. Ertesi sabah gün doğarken oradaydım. Sis yine gölü sarmıştı. Ellerimde kutu, defter, kayıt cihazı. Hepsini suyun kenarına koydum. Güneşin ilk ışığı suya değdiğinde yüzeyde kendi yansımamı gördüm. Ama yalnız değildim.
Yanımda ikinci bir yüz vardı. Anna gülümsüyordu. Sonra ellerini suya daldırdı. Bir dalga kıyıya vurdu. Kutular, belgeler, defter hepsi suya karıştı. Ben de diz çöküp suya baktım. Artık anlıyorum dedim fısıltıyla. Sen beni seçmedin. Ama ben senin hikayeni taşıdım. Göl sessizdi. Son bir rüzgar esti. Sis dağıldı, Elif'in sesi uzaktan geldi. Zeynep, ne yapıyorsun? Ama duymuyordum. Suyun sesi her şeyi bastırmıştı. Bir adım attım. Soğuk su dizlerime sonra belime ulaştı. Kalbim sanki iki farklı ritimde atıyordu. Biri bana, biri ona aitti. Son bir kez gökyüzüne baktım. Ve o an içimde bir huzur hissettim. Belki de bu, var olmayan birinin yaşayabileceği en gerçek duyguydu. Su beni içine çekti. Sanki yıllardır bekliyordu. Güneş yükseldiğinde göl tamamen sakindi. Kıyıda sadece bir kolye kaldı. Üzerinde iki harf, A&M ve suyun dibinde yankılanan o son cümle. Bazı gerçekler sessizlikte yaşar.